Sevgili Uşaklılar, herkese merhabalar. Bugün kaktüs cennetindeyiz. Nevzat hocamla birlikteyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kendisi Uşaklı değerli bir beden eğitimi öğretmenimizdi. Bu kaktüsü görmüş olduğunuz ve birazdan da göreceksiniz. Yüzlerce kaktüs çeşitlerini kendisi hem burada üretimini yapıyor hem de kaktüsleri burada besliyor ve satışını da sunuyorlar. Uşaklılar gerçekten birçok kaktüs çeşitlerini burada gördüklerinde hem satın alıyorlar hem de çok memnunlar. Ve Uşak'ta tek siz misiniz? Öncelikle sizi tanıyarak başlayalım. Evet Nevzat Hocam, kısaca bir siz
Ben Nevzat Türkcan, Uşak Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeni, emekli.
Evet.
80'li yıllardan itibaren çok sevdiğim değerli amcaoğlum Canip Türkcan tarafından bana aşılanan bu kaktüs sevgisi ve sanat sevgisini burada yaşatmaya çalışıyorum. Burada yüzlerce kaktüs var. Şu anda sayısı 1500'ün üzerinde olabilir ve farklı türlerde. Bunlar yurt içinden ve yurt dışından gelmekte.
Hı hı.
Özellikle Tayvan'dan, Kore'den, yurt içinden, Antalya'dan, Bayındır'dan, Yalova'dan, böyle metropollerden getirtiyoruz ve çok değişik kaktüslerimiz var. Her biri farklı görünüşte ve türlü renkli çiçekleri sergilediği için bizim için her biri ayrı bir sanat eseri değerinde. Bu bendeki kaktüs aşkını sırf toplumdaki diğer insanları da aşılamak için 2 senedir bunları artık insanların satışına da, sevgisine göre satışa sunduk. Daha önce böyle bir şey yapmıyordum.
Evet.
Onlar istediğinde veriyordum ama şimdi artık daha çok talep var.
Evet.
Size de tanıtacağım. Burada çok değişik kaktüsler var.
Evet, şöyle sevgili Uşaklar, Nevzat Hocam'ın şu anda evindeyiz. Yüzlerce kaktüs çeşidi ve burada binlerce de kaktüs var.
Evet.
Yüzlerce kaktüs çeşitlerinden başlayalım. Bir de kaktüsler nerede yetişiyor? Sıcak bölgelerinde değil mi? Oradan, evet.
Genelde evet, sıcak bölgelerde çöl ikliminde yetişen, fazla suya ihtiyaç duymayan ama aşırı sıcağı seven bitkiler.
Duymuyor. Evet.
Ve bunlar dayanıklılar. Ama bizim yurdun iklimine göre biraz tabii değişim, başkalaşım geçiriyorlar.
Tabii.
Biraz da
Her bölgenin kaktüsü de değişik oluyor.
evet, sadece bizim bu karasal iklimlerde kışın bunları korumamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü suyun donma derecesine göre bunlar da donma şey taşıyor.
Siz nasıl muhafaza ediyorsunuz kışın mesela bunu?
Ama kışın bunları yukarıdaki büyük salonumu alıp oradaki raflarda, oralarda raflar yapıyorum.
Ha siz, evet, raflarda. Evet.
Örneğin bu görmüş olduğumuz büyük altın fıçı dediğimiz Ekinopsis 55 yaşı civarında. Aynı şekilde diğer Ekinopsis yavrulamış, bu baba türü, bu anaç türü, bu da aynı şekilde 55 yaş üzerinde ve bu evet üzerinde.
Evet. 55 yaşında. Evet, üzerinde.
Evet. İngens dediğimiz büyük bir çöl ağacı aslında bu şu anda biraz
Bu bizim filmlerde, kovboy filmlerinde gördüğümüz kaktüsün, tabi bu çok büyük oluyor değil mi?
evet evet ona o da oluyor. Ayrıca bakın şu Meksika kaktüsleri var. Şurada daha bunlar küçük küçük dedim.
Evet.
Yine nerede baksanız 5-10 yaşında. Bunlar ileride devasa bir şekilde dallanacak ve büyüyecek.
Dallanacak.
Mesela burada cüddi kaktüsler var, spiral kaktüslerimiz var. Değişik dönerli şekilde. Bu altın fıçının yavruları mesela bunlar 12 yaşında. Bu albinodur, beyaz dikenlidir.
Evet.
Çok farklı türde burada mamillara türlerimiz var. Şu anda bakın çiçekteler. Hepsi farklıdır. Fero kaktüslerimiz şunlar.
Evet.
Burada fero kaktüsümüz var. Kristat dediğimiz formunu bozmuş kaktüslerimiz vardır. Bakın şunlar. Bunlar formunu bozunca kendine özgü bir değer kazanıyor ve fiyatları da ona göre, yani değeri diyeyim ona göre bakın burada da var aynı şekilde.
Hocam bu spiral de var.
Bunlar da değerleniyor. Evet, spiraller çok değerli kaktüsler. Nadir bulunan, yurt dışından gelen, bunlar yurtta pek üretilmiyor, yurt dışından geliyor.
Evet.
Özel türler onlar. Şunlar kobra kaktüslerimiz, kobraya benzer. İleride daha büyükleri var.
Evet.
Bunlar da aynı şekilde bakın. Çok farklı türde türlerimiz var. Mesela astrolarımız var.
Şu yılan gibi kaktüsün ismi nedir?
Kapakornemiz.
Şu Ramazan'da göster.
Dediğiniz gibi maymun kuyruğu. Maymun kuyruğu da geçer.
Maymun kuyruğu.
Şunlar yılan çiçeği diye geçer. Bunlar bakın şu anda çiçeklenme dönemine girdiler.
Yılan çiçek.
Bunlar mamillara sponissima dediğimiz çiçekler. Üzerinden çiçek verir. İleride gördüğümüz büyük şeyler mamilleri, hahniyalar, ondan yavrular var. Heliozalar değişik bir şekilde. Cimri alcumlar şu anda çiçekte. Bol bol. Nato kaktüslerimiz şu anda görüyorsunuz yani.
Evet hocam, siz bunları sipariş üzerine de getirdikleriniz var. Kendiniz burada
Evet, yurt içine yolladığımız oluyor bunlardan.
yurt dışı geliyorlar, gelip getiriyorlar.
Özel gelip götürüyorlar yani. Evet.
Size artık beden eğitimi öğretmeninden çok kaktüsçü demeye de başladık mı artık?
<laughs> Evet.
Biraz öne çıktı, sosyal yönü çok fazla.
Sosyal yönümüz fazla öne çıktığı için. Evet, evet.
Evet, sevgili uşaklar, Nevzat Hocam gerçekten Uşak'ın en değerli beden eğitimi öğretmenlerinden. 19 Mayıs'larda, 23 Nisan'da bu öğrenci bizim öğrencilik döneminde oradaki programda öğrencilere eğitimini veren çok değerli tören sunuculuğunu yıllarca zaten kameralarda gördüğünüzde birçok Uşaklı "Aa Nevzat Hocam" dediğini şimdiden işitir gibiyim.
Teşekkür ederim. Tören sunuculuğu yapmıştım yıllarca. Evet. Evet.
Evet, değerli hocamın bizde kaktüslerin yanında oymacılık sanatı ve birçok el sanatı da üretebiliyor. Şu anda arkamda görmüş olduğumuz ceviz ağacı.
Ceviz ağacının kütüğü. Evet, kütüğü.
Ceviz ağacının kütüğünden. Evet hocam,
Bildiğimiz keskiyle, sadece keskilerle, keski ve zımparayla yaptığım değişik hayvan.
keski kullanıyorsun. Evet, burada neler var? Mesela hayvan figürleri var.
Mesela burada büyük büyük gergedan var. Gergedan, fillerimiz var, balık var, balığımız var, makat maymunu var, aslanlarımız var.
Evet.
Şurada döndürürsek komodo ejderimiz, kaplumbağalar, şurada yunus balığı, balıklar, bu eski Roma askerleri, bir kurdumuz var ve üzerinde büyük havuzumuz.
Evet. Ama da balık var. Bunlar şeyler Roma askerleri. Kurt da var, yılan var, her şey var. Evet, sevgili Uşaklar, görmüş olduğumuz cevizin kütüğünü siz değerlendirin.
Bildiğimiz ceviz kütüğü. Kütüğü.
Bu sanat nasıl, nereden geldi?
Evet. Söyledim ya,
Gerçekten genetik olarak aktarımı.
benim çok değerli bir rahmetli amcaoğlum Canip Türkcan'ın bana hediyesidir bu. O sevdirdi bana bu hem kaktüsleri hem böyle el sanatlarını. Örneğin şu Artemis Tapınağı.
Evet, evet sevgili Uşak, Akdeniz Tapınağı'nı siz Artemis.
Artemis Tapınağı bildiğiniz mermer, altın mermerlerden, ne bileyim değişik taşlardan yaptığım bir tapınak şeklinde.
Evet hocam, siz geri dönüşüm, yani bu geri dönüşüm olarak yapıyorsunuz.
Ya aynı geri dönüşüm. Evet.
Bunların hepsi normalde atıl olarak atılmış
Atıl, atıl, atıl. Rica ettiğim insanlardan topladığım malzemeler bu şekilde.
rica toplalı malzemeleri, bu oymaları falan siz mi yapıyorsunuz?
Evet, evet, evet efendim.
Hocam gerçekten hem
Bu İyon tapınak başlığı onlar.
evet ve burada da Sümer,
Bu İzmir yöresinde. O da Sümerlerin Mezopotamya'daki Zikkurat dediğimiz büyük tapınım yeri.
evet,
Alt tarafında, ilk katında bütün halkın toplandığı, malzemelerin toplandığı, buğdayın toplandığı yer.
evet, evet,
Üstüne bilim adamları, evet, üstüne bilim adamların büyük bilim adamların yattığı yerler.
ambar falan, tamam, evet,
Daha sonra işte kralların dairesi ve en sonunda Tanrı bölümü.
evet, Tanrı Tapınağı, evet.
Tabii o zamanlar buraya büyük fillerle veya mamutlarla neyse eşyalar çıkartırlarmış.
Yani aslında boyut olarak Suriye'de olan bu
Şu anda Suriye'de. Evet, bunlar yıkık vaziyette duruyorlar. Aslında var bunların şeyleri.
evet, gerçekten siz kendiniz yapıyorsunuz.
Ve en zaten
Yani el sanatı olarak
tamamen
önce ne yapacağına karar veriyorsunuz. Malzemeleri buluyorsunuz atıl bir şeyde.
evet
Rica ediyorsunuz kimisine bulabilir bulamadıklarınızı alıyorsunuz. Burada bu
tamamen doğaçlama olarak veya görsel bazı alıntılardan esinlenerek bunları bir araya getirmeye çalışıyoruz. Bir de bunun çok önemli bölümü, en güzel kaktüslerimiz de burada. Çünkü bunlara bakın, yurt dışından gelen hibrit kaktüsler ve çok değerliler.
evet.
Yani her an yaklaşık bu ya 80'den itibaren bunlar bende.
Kaç yıldır yapıyorsunuz hocam?
Ve sürekli, evet sürekli burada bunlarla uğraşıyorum yani.
Yani 40 yılı aştık yani.
Çok seviyorum çünkü.
Evet.
Bunların çiçeklenmesi, bundan tabii tarihi dokumsa var.
Gerçek. Tabii biz
Çok eskiden beri bu Atlas diye geçer biliyorsunuz yani.
evet.
Atlas yani her şey hakim demek yani. Okyanus demek yani.
Aynen. Okyanus demek.
Bu çiçek de bundan kaynaklı.
Okyanusa isim verilmesinin sebebi de o. Bundan kaynaklı.
Bundan kaynaklı zaten.
Evet, gerçekten müthiş bir yer ayarlamış. Burası kendi evine arkadaşlara görmüş olduğunuz gibi hem kaktüs cennetine, bahçesine döndürüyor.
Yani buradan
Aynı zamanda Nevzat hocamın el hünerlerinden bakın sizi buraya da gezdireyim. Ve burası kendisine özel yapmış. Bahçesinde daha diğer kaktüsleri de göstereceğiz. Buranın ismine ne verdin abi?
<laughs> Burası bizim sürekli kulağımız kameraya. Nevzat Türkçen kamerası.
Kameraya.
Burada tamamen kendi el işçiliğimde.
Evet, kameraya. Şimdi evet.
Bunlar zamanında benim çocukluğumda köyde bildiğiniz bakın çanlar, hayvanlara çanlar.
Aynen.
Bizde atılmaz her şey. Burada her şey değerlendirilir.
Evet. Siz atıl olarak sizde daha önce anısı olan hiçbir malzeme atmadınız değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle, evet.
Kanepesinden, kuzinesinden, ya bu eskidi, yok bu bilmem ne değil.
Evet.
Görmüş olduğunuz kaktüslerin yanında da döven taşı.
Bakın şurada döven taşı var. Benim daha ortaokul çağındayken yani 7-8 yaşındayken köyde mindiğim taş orada atılmaz. Buradaki çanak çömlekler hep annemden, bakın orada bintler var.
Aynen.
Bunlar tamamen yaşatmaya çalışıyoruz, yaşatmaya çalışıyoruz.
Yani siz hem maziyi yaşıyorsunuz. O anının değeri sağlayan malzemeleri asla atmıyorsunuz.
Evet. Atmıyorum. Şurada mesela şu anda çekimde olan annemin haşhaş taşı.
Annenize.
Rahmetli annem bundan haşhaş sürter bize.
Evet.
Ekmeğimize sürerdi, şekere yedik yani. Eskiden biliyorsunuz yoktu yani.
Evet sevgili Uşaklılar, şu güvecin olduğu yerde kameraman arkadaşımız da gösteriyor.
Haşhaş sürtme taşı.
Haşhaş sürtme taşı orada.
Annemin göveçti, evet.
Evet.
Annemin şu fırın teknesi. Bakın şu anda bir araba tek haline geldi.
Aa, aynen o şekilde araba haline getirmişsiniz. Tekneyi böylecelikle değerlendiriyorsunuz.
El işleriyle burada değerlendirmeye çalışıyoruz. Ya bir de görsel sunmaya çalışıyoruz insanlara.
Aynen, gerçekten de müthiş bir atmosfer, müthiş bir yerdeyiz Uşaklılar. Görmüş olduğunuz gibi kaktüslerin yanında burası hem bahçesini yazın gerçekten biz buraya geldik, içimiz açıldı. Kamera görüntülerinde de biz de görmüş olduğunuz gibi siz izlerken içiniz açılıyor ama Nevzat Hocam'ı tanıyın gerçekten burada hem beğendiğiniz kaktüsleri hem evinize hem iş yerlerinizde de süs mahiyetinde de. Şimdi süs kaktüsü var, bir de normal kaktüslerimiz de var değil mi?
Var tabii tabii. Uşak'la ne kadar böyle çiçek sever, kaktüs sever varsa, sanatsever varsa yani satın almak önemli değil.
Evet. Aynen.
Gelsinler kahvemizi içsinler, görsünler bu güzelliği, yaşasınlar.
Gelsinler. Gel. Evet.
Gerçekten çok ilginç kaktüsler görecekler.
Aynen, ben de gerçekten yüzlerce kaktüsler.
Yani iddia edebilirim ki Ege bölgesinde bu kadar çeşitli olan kimse, hiçbir sera yoktur.
Ben ilk önce ya Volkan arkadaşımız önce sizden bahsetmişti. Ben daha minimum bekliyordum ama gerçekten burada yüzlerce kaktüs çeşidiyle karşılaşacağımı ben de Hani bu kadar olabileceğim ama bu kadar olur.
Teşekkür ederim.
Gerçekten hocam müthiş sevgi bu olsa gerek.
Sağ olun, sağ olun. Ya sevgi işte bu olsa gerek.
Ancak bu işi zaten severek yapılabilir.
Evet, sevgi bu olsa gerek. Evet.
Başka türlü bu kadar ya bu aynı böyle bir canlı olarak görüyorsunuz ya. Onları o şekilde beslenmesi, onların büyüme, <coughs> çiçek açma dönemleri olsun.
Evet, evet.
Ne yapıyorsunuz? Kışın içeri alıyor musunuz?
Tabii ki, tabii. Kışın oldu mu, kışa doğru içeri alıyoruz yani.
Onları koruma niyetinde. Kaktüste en çok merak edilen su.
Tamamen içi su kaplı.
Evet. Kaktüs aynı insan gibi hep su şeyi ama içinde
Su kaplı. İçeri su. Normalde dışarı konunun bir su eğer donuyorsa kaktüs de donar. Onun için kışın bunları içeride muhafaza etmek zorundayız.
içindeki su donduğu zaman kendisi de tabii su olmayınca su donup kendi hayatını kaybediyor.
Kendisi de artık böyle kaybediyor. Evet, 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 evet. Evet.
O yüzden de kışın özel mesela kaktüs aldık biz. Ben iş yerime koydum, evime koydum, bahçeme koydum.
Evet.
Kaktüs sevenlere veyahut böyle alayım da ne yapabilirim deyip de kaktüs nasıl ne yapılabilir? Ben mesela iş yerime koydum. Sulanır mı?
Kaktüs fazla sulanmaz. Aşırı suyu sevmez ama bol ışık sever.
İşte bunları evet, bol ışık.
Direkt güneş ışığından ziyade aşırı aydınlığı çok sever.
Evet.
Güneşte kaldığı sürece daha böyle güzel, tabii göreceli güneş, direkt güneş değil, çiçeği bol açar. Kışın soğuğu yemesi gerekir. Eğer kışın soğuğu yemezse çiçek açmaz. Kışın kaldığı yer soğuk yiyecek ve 2-3 ay boyunca sulanmayacak.
Ha, kışın da soğuğu.
Kesinlikle kaktüs sulanmaz.
Kışın
Kesinlikle sulanmaz.
mesela ben aldım geldim ofisime mesela çiçek sulama gibi öyle bir şey yapmıyorum fazla.
Uyku yeter. Hayır. Toprağın ne zaman kurudu?
Evet, bakıyorsunuz.
Yazından bahsediyorum, sonbahardan bahsediyorum, ilkbahardan bahsediyorum.
Ha, ya. Hı hı.
Toprağı kuruduğu zaman bir miktar su verilir. Aşırı şekilde su verilmez ve su hemen aşağıdan inmesi gerekir kaktüslerde.
Şimdi mesela kaktüsü aldığı kullanmayı bilsinler ki hani kaktüsün de nelerle mücadeleyle ettiğini bilelim.
Evet.
Onları da evet geçirin.
Geçirgen toprak olacak. Bakın şu bildiğiniz volkan pomza taşları bunlar.
Evet.
Cüruf dediğimiz taşlar. Normal püremlerin ezimi, bir miktarda hayvan tersi ve kum, kalın kumla bunlar. Suyu döktüğünüzde anında altından drenaj vaziyeti inmek zorunda.
Hı hı.
Eğer burada su birikirse kaktüs bunu zamanla çeker ve kendini yani intihar etmiş olur.
Evet, bunun toprağı da mı özel olacak?
Tabii ki. Yani bildiğimiz doğada bunlar.
Zaten sizden saksı olarak alıyor. Siz bunu
Doğada bildiğimiz toprak bunlar. Çok basit.
aynen siz zaten ama bunu toprağını falan ayarlamışsınız.
Tabii tabii tabii.
Geldiğimizde şunu hazır.
Hazır.
Evet, görmüş olduğunuz.
Bunun saksı mesela bir sene değişmez.
Evet, bir sene değişmez.
Tamamen kapladığı zaman saksı değişir. Şu anda bakın çiçekleme döneminde.
Tabii.
Çoğu bakın çiçekleme döneminde.
Çiçekleme dönemi. Ha, kapladığı zaman saksı büyüyecek falan değil mi?
Evet bak her tarafı çiçek. Tabii tabii.
Tabii. Toprağı.
Büyük saksıya kaktüs dikilmez. Dikerseniz Toprak kökleşmesi yap, kökünü büyütmeye çalışır. Çiçek açmaz, kendini büyütmez.
Büyütmez.
Önce kökünü büyütür.
Yani ufak boyutlarda, yani yeni olduğu zaman ufak saksı büyüdükçe saksı büyüyor.
Büyük olsa ona göre. Saksı büyür. Evet, evet.
Yani mesela bu kocaman saksı görmüş olduğunuz gibi bu küçücük bir şey bunda olmaz.
Saksı büyür. Evet.
Neden?
Olmaz, kesin olmaz.
Çünkü bu köklerini yaymaya çalışacak ama kendini büyütmez.
Büyütmez kendini o zaman. Sadece kökünü büyütür, kendini büyütmez.
Kendi çiçek de açmaz.
Çiçek de açmaz. Çiçek de açmaz.
Yani şeye göre aynı çiçek besler gibi küçükken küçüğe, büyüdükçe büyüyor.
Saksı boyutu değişir.
Saksı boyutu değişiyor.
Evet. Ve altı geçirgen delikli kaktüs saksılar kullanılır.
Aynen öyle. Saksı olacak.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Bu çok önemli.
Yoksa suyu çok,
Suyu çektiği anda kökünden kendi kendine yani öldürür yani.
tabii suyu çok fazla almış olduğu için.
Kaktüsün de böyle bir evet. Fazla sevmez yani, evet.
Evet.
Bunlar böyle türler.
Evet sevgili Uşaklılar, görmüş olduğunuz gibi burada hem kaktüsleri gördünüz hem de Nevzat Hocam'ın kendi el emeğiyle yapmış olduğu oyma ve diğer burada ne ismini veriyoruz abi buna?
Bu Efes'teki Artemis Tapınağı.
Artemis Tapınak.
Tapınak yani eski bu İyon tapınakları bunlar.
Evet, İyon Tapınakları.
O diğer gösteren Sümerlerin.
Siz şimdi diğer aynen Sümerleri gördük. Burada tarihi de, bir de tarihi yaşıyorsunuz.
Ya tarihi de yaşatıyoruz burada bir bakıma. Tarihi yaşatıyoruz insanlara yani. Ya bu Anadolu tarihi.
Evet.
Çok güzel tarih yani.
Kendi evet Anadolu'muzda
Biz öyle bir güzel insanlarız ki Allah bize böyle bir Anadolu yaşamayı nasip etmiş yani.
evet. Evet, Anadolu'da yaşamak bir ayrıcalık değil mi?
Her türlü kültür, her türlü kültür var.
Yani oranın bütün
Ne diyorsunuz? Her türlü kültür. Yıllar boyu ilk böyle insanların biliyorsunuz böyle kültürleşmeleri Mezopotamya'ya başlamıştır. Daha sonra Anadolu'ya geçmiştir.
Anadolu'ya geçmiş, evet.
Anadolu'da yaygınlaşıp Avrupa'ya geçmiştir.
Evet.
Ve biz buna sahibiz.
Medeniyetin asıl beşiği biziz değil mi?
Beşiği Anadolu'dur yani.
O Anadolu Uşak'ta.
Şu anda bizim yaptığımız Uşak.
Evet.
Uşak, Lidya ve Frigya arasında kalmış bir bölge ve eskiye dayanan, eski Luvilere kadar dayanan bir bölge.
Evet. Çok eski.
Luviler Anadolu'nun yerleşik halkıdır.
Yerleşik halkı.
Yerleşik halkıdır yani bunlar.
Evet. Sevgili Uşaklar, Nevzat Hocam da birçok değerli bilgiler de verdi.
Oradan gelen bir sevgi bize bu.
Hem medeniyet olsun hem de kaktüslerle ilgili birçok bilgi de edindik.
Teşekkür ederim, rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Son olarak hem bizi takipçilerimize hem Uşaklılara nasıl seslenmek istersiniz?
Buyurun gelin.
Buyurun. Buraya adresi tam vermekte bir sakıncamız var mı?
Bu güzelliği yaşayın.
Cumhuriyet Mahallesi değil mi burası?
Yok. Evet, Cumhuriyet Mahallesi, 3. Belediye Sokak, No 7 Uşak.
Evet. No 17 Uşak. Sevgili Uşaklar, zaten adres ve iletişim telefon numaralarını haber Sitemizde de haberin metninde de orada da yayınlayacağız.
Her zaman kahve içmeye bekleriz. Buyursunlar gelsinler.
Nevzat Hocam'la gerçekten sadece kaktüs için değil, bilgi birikiminden de faydalanın. Gerçekten ben burada Sohbet burada
Sohbet edelim. Kameramıza sohbet ederiz.
Kamerada sohbet de etme şansı da buluyorsunuz. Birçok bilgi birikimine, anılarından tutun, çok değerli bir öğretmenimiz zaten Uşak'ta.
Teşekkür ederim.
Birçok insanın yetişmesinde faydası olup onları yetiştiren değerli bir öğretmenimizi ben tanımaktan çok çok memnun oldum. Uşaklıları gelin dedik. Kaktüsle ilgili dedik.
Buyurun gelin dedik, evet.
Gençler, ben en çok gençler, siz birçok öğrenci yetiştirdiniz. Ben de içine kataraktan hayata dair bir öğretmen olarak, son olarak bize ne tavsiye edersin?
Hayatta dolu dolu yaşamayı ve şu Atatürk Türkiye'sine sahip çıkmayı öğrensinler.
Evet.
Birbirine sarılsınlar, büyüklerine saygıyı, küçüklerine sevgiyi. Atatürk bize bunları öğretti.
Evet.
Bunlardan vazgeçmesinler. Türkiye Cumhuriyeti'nden vazgeçmesinler.
Evet.
Benim diyeceğim bu. İnsanlar birbirini sevsinler, doğayı sevsinler, hayvanı sevsinler. Her şeyi sevsinler.
Evet. Sevgi üzerine, aşk
Sevgi üzerine ne varsa buna sarılsınlar.
Buna sarılsınlar.
Evet, zaten bize büyük önderimiz Atatürk göstermiş, her sevgiyi göstermiş. Buna sahip çıkalım. Başka bir şey demiyorum.
Atatürk değerlerine, düşüncelerine, ilke ve inkılaplarına sahip çıkalım diyorsunuz.
Evet, her şeyi A'dan Z'ye uygulayalım. Biz en müreffeh ülkeler durumuna çıkarız.
Çıkarız diyorsunuz. Hocam vermiş olduğun bilgiler için ve seni tanıdığım için ben de çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Bize de buraya da vakit ayırdınız.
Ben sizlere çok teşekkür ederim.
Burada, Vallahi hocam biz buraya iyi ki geldik dedik.
Sizler geldiğiniz için ben size çok teşekkür ederim.
İyi ki seni tanıdık. Gerçekten hem müthiş bir atmosfer hem de senin o güzel sohbetin ve bilgilerinden de faydalanma şansı buldum. Ben çok çok memnun oldum.
Sağ olun, sağ olun.
Evet sevgili Uşaklılar, burada Nevzat hocamla sohbetimizin sonuna, sohbetine doyum olmuyor.
Sağ olun efendim.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Nevzat hocamınla mutlaka iletişim numarası falan vereceğim. Gerçekten bana da hak vereceksiniz. Biliyorsunuz biz halkın gazetesi olarak halkın içindeyiz. Hiçbir zaman yanlış bir şey tavsiye etmedik. Hepsinin arkasındayız. Nevzat hocamla tanışmanızı gerçekten çok istiyorum. Ben tanıştım. Keşke daha önce, yıllar önce tanışsaydım dediğim ender insanlardan biri oldu kendisi. Burada bizi ağırladı. Burada Kaktüs Cenneti'nde hem müthiş bir atmosfer, kamelyasında da ağırladılar. Onlara da çok çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.